Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam etmekte ve şimdi sizlere Sivas'tan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Tek Özsal Oluk Sistemlerini konu olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Mustafa Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Hizmet ve sektörünüzden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum. Mustafa Bey kimdir, kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektedir efendim?
Mustafa İyi, Sivas'ta doğum ikametgah ediyor. 89'dan beri bu sektörün içindeyiz. O günden beri devam ediyoruz. Durmadan devam ediyor.
Hizmet vermektesiniz.
Evet.
Tek Özsal Oluk Sistemleri kaç yılında kuruldu? Burada verdiğiniz hizmetler tam olarak nedir Mustafa Bey?
Bunu şirket olarak yönlendirdik. 2008'de kurduk şirketimizi. Sivas'a ilk olan eksiz ve renkli yağmur oluk makinesini getirdik. Yani bir devir açtık Sivas'ta. Onu kurduktan sonra o şekilde devam etmeye başladı. 2008'den beri hizmetlerimiz bu şekilde devam ediyor.
Hizmetleriniz?
Sivas ve çevresine olmak üzere illere, ilçelere hizmeti sunuyoruz.
Bu hizmeti sunmaktasınız talep çıkması doğrultusunda.
Evet, evet. Hem imalat yapıp toptan satıyoruz hem de yerinde imalat yapıyoruz. Yerinde montaj usulü şeylerimiz var. Yaklaşık 4-5 tane çalışan elemanımız var. Hepsi yani hepsi işlerinde uzman.
Uzman kadronuz, 5 kişilik uzman kadroya sahipsiniz.
Evet.
Kaç metrekarelik alanda bu hizmeti sunmaktayız Mustafa Bey?
200 metrekare yerimiz şu anki durumlara göre. Allah izniyle de biraz işlerimizi düzeltirsek organizede kurumsallaşarak biraz daha büyümeyi düşünüyoruz.
Projeleriniz, hedefleriniz arasında kurumsallaşarak büyümek, daha fazla kişiye hizmet vermek gibi planlarınızda bulunmakta.
Yani. Evet. Evet. Evet.
Size ulaşabilecekleri iletişim adreslerini verebilir miyiz değerli izleyicilerimize?
Sivas Merkez 4 Eylül Küçük Sanayi Sitesi 1/A blok No 7'de hizmet veriyoruz.
İletişim numaralarınız?
Cep olarak 0533 478 0662. Normal hat olarak da 346 alan koduyla 221 50 91.
Size her zaman ulaşabilmektedirler.
Her zaman. Evet.
Yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız Mustafa Bey.
Evet.
Herkes tarafından bilinen işletme ve işletmecisiniz. Fakat bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi birçok firma bulunmakta.
Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim? Müşteriler neden sizi tercih etmeli?
Kaliteli malzeme kullanma. Bir de imalatçı olmamız en çok yani tercih ettikleri nokta. Bir de yani işimizde gerçekten yani değer kazanılan bir sektörüz. İşimizin arkasındayız her zaman. Büyük firmalarla çalışıyoruz.
Görevlerinizi zamanında yerine getiriyorsunuz.
Yani verdiğimiz sözler yerinde, zamanında yerine geliyor. İşimizin her zaman arkasında duruyoruz. Hiçbir zaman sallama veya öteleme gibi bir şey olmuyor. Onun için de bizi tercih ediyorlar. Tercih ettikleri için de hepsine çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar.
Hizmet vermek için buraya bekliyorsunuz.
Evet, tabii.
Efendim, bugüne kadar sizi tercih eden değerli müşterilerinize iletmek istediğiniz son bir mesajınız var mı?
Şimdiye kadar bizde çalıştıkları için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden sonra da çalışmak için biz onlara daha iyi imkanlar sunmak için uğraşacağız. Onlar da bizleri tercih ettikleri için hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Efendim, henüz sizlerle tanışmamış değerli izleyicilerimize ben de sizlerin adına bir davette bulunmak istiyorum.
Evet.
Değerli izleyiciler, Sivas Tek Özsal Oluk Sistemlerinden sizlere seslendiğimizi belirtmiştik. Kaliteli ve güvenilir hizmetleriyle buraya beklenmektesiniz efendim. Burayı görmeniz bizlerin de mutlak tavsiyesidir. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Bizleri ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sivas'tan Tek Özsal Oluk Sistemlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında efendim.